Merhaba arkadaşlar. Bugün bana dün bir maç yapmıştım. Ondan dev sandık çıkmıştı. Bugün onu açacağız sizle birlikte. İlk ücretsiz sandığı açalım. Altın geldi. Minyon süsü ve mezar taşı. Güzel şeyler gelmedi. Yine aynı. Ve şimdi asıl dev sandığa geldik. Uf, 1081 TL para. Şövalye 42 tane. 102 tane minyon sürüsü. 16 tane barbar kulübesi. Bir bakalım. Para güzel geldi. Markete cadı gelmiş. Minyon sürüsünü bakalım şuraya. Çok fazla kart geldi. Yükselteceğim ben minyon sürüsünü. 6. seviye minyon sürüsü. Güzel. 150. Yükselteceğim ben, yükseltmeleri yapayım. Evet. Hala yükseltebiliyoruz ama paraya ihtiyaç var. Kapıyı da kapayım. İkisi sana da ihtiyacım yok. Hadi sandığın açılmasını beklerken maç yapalım. Aa, işte size de bisiklet. En güzeller. Şu an evet bombacı koydum. Bombacı dediğim bomba kulesi.
Ya bende olan kartların aynısı var neredeyse. Adam 7. seviye. Adamda çok iyi şeyler var. Ben geldim. Öfke koymuş bir de. Vay adamda neler varmış ha. Yes, ejderhayı görmüyor bombacı. Bir kalesi gitti. Aldık orayı. Mini Pekka'yı koyalım. Kaleyi alsın. İskelet ordusu prensi alsın. Şuradan prensi göndereyim. Yavru ejderha da tek atıyor. Bir de prens koyalım şuraya. Evet, yendik. Adamı ağlama koydu. 1-0 yendik. Ve 6-34. 13. Dur bir dakika. Dur, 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 dur. Büyülü arenaya gelebilir miyiz? Adını unuttum ama büyülü arenaydı galiba. İlk önce adamın atak yapmasını bekleyeceğim. Belki prensi vardır. Onun için iskelet ordusunu koyacağım. Zehir koydu. Adam atağını yaptı. Birinci atak. Şimdi ben de dev iskelet atağını yapalım. O bizi zehirledi.
Aa, dev iskelet varmış, haberim yok. Parçala onu. Parçala onu. Evet. Süpersin. Ve prens de bir kere vurdu. Rider gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kırdı. Adam da hiç bakmıyor ki. Adam savunma yapsa. Aha. Balon. Yıldırım vakti geldi dostum. Çarp. Şu balonu çarpalım bir yıldırımla. Hadi evet. Kaleye de varamadı bombası. Adamı yendik ya. İşte dün ben efsane bir katlı bir adamı yenmiştim. Lav tası vardı adamda. Ben de ikide bir ejderhayı koyuyordum. Bir de domuz bincisini koyalım. Adam bitti. Adamı yendik ya. 3-0 yendik. Bir zehirle can eritebildi zaten. Savunma yapmadığı için. Dur, TV Royale yeni şeyler gelmiş. Bakalım. Kristen. Efsanevi kart. Tamam, hemen bir savaş daha yapalım. İlk adamın atağını bekleyeceğim. Nasıl bir atak yapacak? Ona göre saldırı yapacağım. Zehir, oklar falan filan onları yaparsa ateş topu, roket, ben bunu şuraya koyacağım. Dev iskeleti. Prens atarsa iskelet ordusunu koyacağım. Cadı atarsa yıldırım koyacağım. Bunu da hiçbir şey yapmaz. Hadi. Şu an ben bekliyorum adamın atağını. İlk atağı biz mi yapsak? Bilmiyorum. Domuz bincisini koyacağım şöyle.
Evet, adam da hatanı yaptı. Adamda ayna var galiba. Vur. Vur. Ya oğlum adamda ayna var ya. Adam düşmüş galiba. Büyülü aynadan. Bu adamı yenmemiz zor olacak. Söyleyeyim size. Bir kere vursaydı bari prens. Domuz bincisi gitti. Domuz bincisi gidiyor. Bu adam beni yeniyor. Ya bu adam hack bence. Size söyleyeyim. Aynı şeyi tekrar koyma hack'i. Hacker yani. Bakın bir de birinci seviye var. Prens öldürür. Şu domuz bincisi gitsin zaten. Uça uça. Aa, diyerek. Bu 90 canı kaldı kalenin. Adam galiba şu an bizi trollüyor. Adam çünkü hack.
Kızalım bir bizi trollediği için. Ya dur, ben adamın kartlarına bakmak istiyorum. Kesin bizi trollüyordur. Heh, ayna var. Trollüyormuş. Vay adam ya. Bizi trollemiş. Trollemiş bizi. Ne kadar kötü. Salak bir adam. 70 kupa daha kazanırsam geçerim zaten bu dördüncü arenayı. Destemde bu göstereyim. Kulağımda bir de yeni biri var. Berat Aydın diye. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın ve görüşürüz.